Bazen insan vurdulu kırdılı, silahlı çatışmalı, korkmalı kaçmalı oyunlardan sıkılıyor. Yalan yok. Oyun oynamak zevkten çok sinir eden bir hale geliyor. Tabii onun da ayrı bir tadı var da neyse, şu anki konumuz bu değil. Böyle zamanlarda şu silahlardan, bıçaklardan, canavarlardan kaçasımız geliyor. İşte tam da bunun için cozy oyunlar var arkadaşlar. Bu videoda sizi pamuk gibi yapacak, sizi rahatlatacak oyunlar önereceğim. İlk oyunumuz belki de birkaçınızın bildiği Cozy Grove. Bu oyunda sürekli değişen, perili, hayaletli bir adada kamp yapan bir kamp izcisisiniz. Ve adayı dolaşırken gizli sırlar buluyorsunuz. Oyun boyunca hayalet ayılar tarafından size görevler veriliyor. Siz de kaynakları topluyorsunuz, zanaat yapıyorsunuz veya onları bulmak için gizli öğeler buluyorsunuz. Bu görevlere yardım ettikçe hayalet ayılarının kilidi açılıyor ve onlarla bir dostluk kuruyorsunuz. Ayrıca toplayacak rozetleriniz var çünkü siz bir izcisiniz. Ve bu rozetler içinde bağışlayabileceğiniz böcekler, balıklar ve bunun gibi diğer öğeler buluyorsunuz ve bunu yaptığınızda size ödüller veriliyor. Oyunda ilerledikçe adaya renk getiriyorsunuz. Çünkü ada gördüğünüz gibi böyle grimsi mavimsi bir renkte. Siz de oyunda ilerledikçe dediğim gibi ada renkleniyor. İkinci önereceğim oyun Wylde Flowers. Bu oyunda Tara karakterini canlandırıyorsunuz. Şirin bir kasabaya taşınıyorsunuz ve büyük annenize çiftlik işlerinde yardım ediyorsunuz. Normal çiftlik oyununda olan şeyler aslında mahsuller yetiştiriyorsunuz, çiftlik hayvanlarına bakıyorsunuz, balık tutuyorsunuz, yeni eşyalar üretiyorsunuz ve birçok çeşitli faaliyetle zaman geçiriyorsunuz. Ancak bu oyunu diğer çiftlik oyunlarından ayıran bir özellik var. O da geceleri cadıya dönüşüyor olmanız. İksirler yapabiliyorsunuz, kediye dönüşebiliyorsunuz, havayı, mevsimleri kontrol edebiliyorsunuz, süpürgenizle uçuyorsunuz. Yani hem fantastik öğeler var hem de bir çiftçilik oyunu aslında ve üstelik kasabadaki insanlarla da ilişki kurabiliyorsunuz. Hepsi seslendirilmiş karakterler, diyaloglar da çok güzel yazılmış. İster romantik ister arkadaşçıl ilişkiler kurabiliyorsunuz kasabadakilerle. Hem Tara'nın kendisini keşfetmesine tanıklık ettiğiniz hem de kasabada çiftçilik yaptığınız güzel bir oyun. Bir diğer bahsedeceğim oyun tabii ki de İyi Pizza Güzel Pizza. Oyunu zaten bilenleriniz vardır diye düşünüyorum ama bilmeyenler için de adından da anlaşıldığı üzere bu bir pizza yapma oyunu. Oldukça rahatlatıcı ama yer yer zorlayıcı, yer yer de güldürücü bir oyun aslında. Birbirinden farklı müşteriniz oluyor, birbirinden farklı siparişleriniz oluyor ve siz bunların hepsini yetiştirmeye çalışıyorsunuz gün gün. Tabii ki ne kadar iyi pizza, ne kadar çok pizza yaparsanız, ne kadar müşteriyi memnun edersiniz ve gün içerisinde ne kadar sipariş verirseniz o kadar gelişiyorsunuz. Siz oyunda ilerledikçe tabii ki de oyunda giderek gelişiyor. Dükkanınızı düzelleştirebiliyorsunuz, dükkanınızı geliştirebiliyorsunuz, kendinizi geliştirebiliyorsunuz, malzemelerinizi geliştirebiliyorsunuz. Yani çok tatlı, sizi oldukça rahat bir şekilde oyalayacak bir oyun aslında. Diğer cozy oyunumuz Lake. Lake'de Meredith karakteriyle oynuyorsunuz ve Meredith bir postacı. Siz de posta dağıtıyorsunuz aslında.
Büyük şehirden çıkıp sessiz sakin memleketine dönüyor ve postacı babasının yerini dolduruyor aslında Merit. Birazcık bu konuda Stardew Valley'e benziyor. O da büyük şehirden kaçmalı oyun falandı. Neyse ona geleceğiz. Kargoları, postaları bırakırken insanlarla da aynı şekilde iletişime giriyorsunuz ve onların değişik, ilginç kişilikleriyle karşılaşıyorsunuz. Diyaloglar kuruyorsunuz. Hem sizi tanıyan insanlar çıkıyor hem de yeni yüzlerle karşılaşıyorsunuz. Çünkü eskiden bildiğiniz bir kasaba aslında. İlişkilerinize siz karar veriyorsunuz. Kimle arkadaş olacaksınız, kimle romantik ilişki kuracaksınız vesaire. Aynı şekilde mesai sonrasında işiniz bittiğinde ne yaptığınızı da siz karar veriyorsunuz ve tabii ki oyunun sonunda, oyunun sonu demeyeyim de oyunun birazcık ilerisinde de kalıp kalmayacağınıza karar veriyorsunuz. Çünkü oraya süresiz bir şekilde dönmediniz. Benim favorilerimden biri olan Wytchwood. Kesinlikle çizimleriyle, karakterleriyle, görevleriyle mükemmel bir oyun. Sizi cozy ama gotik bir dünyaya salıyor aslında. Ormanın gizemli yaşlı cadısısınız ve garip bir bölgeyi keşfediyorsunuz aslında. Masalsı görevler alıyorsunuz ve bunları yapıyorsunuz. Tuhaf malzemeler topluyorsunuz, büyütüyorsunuz, üretiyorsunuz. Çok değişik bitkiler var, çok değişik yaratıklar var ve karakterler kesinlikle mükemmel gerçekten de. Çizimler dolayısıyla herhalde ben çok büyülendim oyunun atmosferinden. Büyüleri araştırıyorsunuz veya uyduruyorsunuz, yapıyorsunuz. Aslında bir zanaatkarlık oyunu bu. Yani zanaatkarlık burada en önemli şeylerden bir tanesi. Sürekli bir şeyler craftlayıp duruyorsunuz. Tabii ki bir de bulmacalar oluyor. Bu bulmacaları çözüyorsunuz. Ormanın tuhaf canavarlarını yeniyorsunuz. Tabii bazı düşmanlarınız oluyor yani. Cozy oyun diye hiç düşman yok diye bir şey yok maalesef. Ama öyle zorlanacak bir şey yok yani, korkmayın. Haritalarıyla, görevleriyle ve karakterleriyle kesinlikle mükemmel bir cozy oyun. Mutlaka oynamanızı öneriyorum. Ve birçok insan gibi benim de favori oyunum olan Stardew Valley. Stardew Valley biliyorsunuz ki yeni bir update geldi. Bu yüzden şu anda hala revaçta olan bir oyun. Yani tek kişinin geliştirmesine rağmen bu kadar ses getiren ve bu kadar sevilen bir oyun daha önce hiç duymadım, görmedim açıkçası. Benim de kesinlikle favori oyunlarımdan bir tanesi. Ben bu oyunun arkadaşlarla oynanmasını daha doğru buluyorum bu arada. Çünkü daha kolay oluyor bir şeyler. Yani o kadar kolay işte ektim, biçtim, çıktım, bittim falan böyle bir oyun değil. Bayağı bir zamanınızı, emeğinizi harcıyorsunuz. Ama tabii ki kesinlikle tek başına da gayet zevki çıkan, gayet huzur verici bir oyun. Bu oyunda birçok şey olabiliyorsunuz. İsterseniz madene gidin, isterseniz gidin balık tutun, kasabadaki insanlarla kaynaşın, festivallere katılın. Çiftliğinizi geliştirin, bitkilerinizi ekin, sulayın, hayvanlarınızla vakit geçirin vesaire, gezin, dolaşın ve görevleri yapın bunları yaparken. Bence çok güzel dizayn edilmiş bir oyun gerçekten de. Eğer daha önce hiç oynamadıysanız mutlaka bir şans vermenizi isterim ben şahsen. Çünkü zamanınızı tamamen doldurabilecek çok güzel, çok rahatlatıcı ve sizi meşgul edecek bir oyun aslında. Ve bir diğer oyunumuz Dinkum. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama Dinkum herhalde.
Burada bir adada size kendinize bir ev inşa ediyorsunuz. Bir yaşam alanı inşa ediyorsunuz. Birazcık Animal Crossing'e benziyor aslında eğer bilenleriniz varsa. Çalılıkları keşfediyorsunuz, tropikal ormanları keşfediyorsunuz, kavurucu çöllerde hayatta kalıyorsunuz ve serin billabonglarda rahatlıyorsunuz. Birçok çiftçilik oyununda olduğu gibi tabii ki bunda da craftlama var, gelişme var, level atlama vesaire var. Avcılık yapıyorsunuz, madencilik, balıkçılık, toplayıcılık yoluyla değerli kaynaklar topluyorsunuz. Adanızı kişiselleştiriyorsunuz ve kasaba halkının ve işletmelerin ilgisini çekiyorsunuz. Bu da gelişebileceğiniz, yine vaktinizi alacak güzel, cozy bir oyun. Ve son olarak diğerlerinden bir tık daha farklı bir oyunla karşınızdayım. Capybara Spa. Umarım doğru okumuşumdur. Kapibara hayvanlarına bakıyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. Hamster gibi bir kemirici hayvan türü aslında ve bunlara aslında spa sağlıyorsunuz. Tabii bunlara rahatlatıcı güzel bir spa sağlamak için de bahçenizde meyveler, sebzeler de aynı şekilde büyütüyorsunuz. Çilekler olsun, limonlar olsun, portakallar olsun, bunları ekiyorsunuz, biçiyorsunuz ve bu hayvanları yediriyorsunuz. Aynı şekilde bunları yıkıyorsunuz, bunlara bakım sağlıyorsunuz bu hayvanlara. Spanız geliştikçe, pardon spanız değil, çiftliğiniz geliştikçe diğer hayvanlar da çiftliğinize gelebiliyor ve bunlar da kapibaralarınızla arkadaşlık yapıyor. Ördekler olsun, kurbağalar olsun. Geliştikçe, oyunu geliştirdikçe ve daha çok ilerledikçe oyunda yeni itemler açıyorsunuz tabii ki birçok oyunda olduğu gibi. Aslında tamamen bir hayvan bakma oyunu ama tabii hayvan bakma derken hani gerçekten de spa gibi. Hani gidiyorsunuz onlara duş falan aldırtıyorsunuz, yemek yediriyorsunuz dediğim gibi ve onları çiçek yataklara yatırıyorsunuz. Böyle tatlış hayvanlı değişik bir oyun aslında. Evet, benim cozy oyun önerilerim bunlardı arkadaşlar. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.